İniyorum, iniyorum, iniyorum. Di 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 di. İniyorum, iniyor. Hoppa. Ne var burada? Burada kısa mı? Kısa olmaz, kısa olmaz. Uzun bir şeyler ver bana. U M P mi? U M P'yi aldık. U M P'yi aldık. On. Lan oğlum U M P'ye geç. Geç U M P'ye. Lan lan oğlum helikopter. Lan bırak, o benim lan. İn lan oradan. İn. Yusuf Baba. Nasıl babasın? Al senin yüzünden vodka başkan da öldü. Sağda inenler var. İniyor, inin, inin. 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 Yusuf babaymış. Bak lan sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Şurada bir şey yapıyoruz ha. O bana bu füzeyi atan kimdi? Kimdi o bana füzeyi atan? Sa- sağda bir ses var. Sağda bir ses var aşağıda. Canım da az ya. Ne yapalım? Solda birileri sıkıyor. Kime sıkıyor şöyle bir aşağı inip şuradan hemen bir tava alalım. Yumurta falan yaparken lazım olacak. Sık sık. Hop lan lan lan. Lan Muhammed Şen. Muhammed Şen. Bu kadar sessiz olunur mu? Biri koş, biri koş. Aa, orada. Edu, Edu. Edu sen kendini futbolcu mu sanıyorsun? Gamer yazmışsın bir de. Utanmaz. O ne lan? Lan adama, lan yerdeki adama sıkılır mı lan? Yerdeki adama sıkılır mı lan? Çalamadım la. Keşke ona sıkabilseydik ama mermi yok dedi. Toki tarafında adamlar var. Geleceğim. Hepinize sırayla geleceğim arkadaşlar. Toki tarafı. Bekle beni. Geliyorum. Oradan şimdi bakıyoruz. Kim nerede? Bak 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 bak. Bak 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 bulmuşlar garibanları. Bak. Tozunu dumanına katıyorlar. Sen sen öl kardeşim. Sen ön lobiye git, bunlarla hiç uğraşma. Bak bak bak. Al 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 al. Ha? Öyle damdan düşersin işte. Öyle camın kenarında oynamayacaksın kardeş. Yoksa bir D P'nin mermisiyle aşağı düşersin ha. Atlıyordu. Tam atlıyordu, vurdum. Şimdi bana mermi lazım. Bana ah oh oh. Bir de altmış ikiyi aldık. Sen adamını kaldır. Sen adamını kaldır. Ben biraz hasar kasacağım. Şunda neler var? Bunda bir şey yok. Bu ne? Çirolo. Çirolo. Hiçbir şey vermedin bana. Çirolo. Tokyo'ya doğru koşalım. altı kilimiz varmış. Kaç tane kaçırdık ya? on on bir olurdu şu an. Kaldırdın mı adamını? Hemen geliyorum. Önce bir kırmızı. Aa, şuradan kutuya mı baksam önce acaba? Bak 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 bak. La. Gördüm ama sürünen adamı.
Oh oh. Oh, no, ah, oh. Lan yavaş sık. Ben sana su göstereceğim. Neredesin? Gördüm. Gördüm çatıda. Çatıda gördüm. Kesin bunlar soldakiler. Sık hadi sık sık. Göstersen kendini hadi. Şuraya bir geçeyim. Şuraya bir geçelim. Şuraya bir geçtik mi? Hoppa, al al. Koş koş. Atla, atladı vallahi. Atladı. Sık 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 sık. Hoppa. Katana mezero. Katana mezero. Arkadaşın da ölecek. Fazla bekletmeyeceğim. Arkadaşını da yanına göndereceğim. O hala çatıda mı? Ah, bak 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 bak. Bombam var onun elinde. Senin elinde bomba mı var lan? Tamam, şimdi sen beni orada biliyorsun. Madem benim yerimi biliyorsun. Hemen şu R P G yedi bilmem ne kaç al, onda ne var? Oo, M dört yüz on altı. O ne? Araba geliyor. Araba araba geldi. Durakta durdu. Kornaya da bas. Kornaya da bas. Oğlum kornaya bas dedim. Füze mi at dedim. Kornaya bas diyoruz, füze atıyor ya. Bak bak hala çat. Seni var ya. Seni aa. Oo. Undisans. Kardeşim. Seni UNICEF temsilcisi yapacağız. Lobiye git, beni bekle. Şimdi arabayla bak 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 lan oğlum. Ye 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 ye. Lan düş artık, düş. Lan soldan da yedin ya. Lan nereye sıkıyorum ya? Boş bu silah ya. Hemen. Nasıl alamam onu ya? Şuralara bakıyoruz. Buradan aldık. Indisans. Kardeşim. Lobide bekle. Ona, ona koşan ne? Gel bakayım buraya. Gel buraya. Hoppa. Abdurrahman. Abdurrahman. Böyle ortalıkta koşma kardeşim. Böyle ortalıktan koşarsan arabanın altında kalırsın Abdurrahman. Devam edelim. Devam edelim. Devam ediyoruz. Solda ses var. Sese doğru gidiyorum. Sese doğru gidelim. Bak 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 adama nasıl sıkıyor bak. Bot, bot savaşları. Sen ne yapıyorsun? Ignacio. Araba geliyor, araba geliyor. Kafadan M dört yüz on altı ile Red Walk da gitti. Nereye gitti araba? Nerede? Ona lan. Lan oğlum sen psikopat mısın? Nereden düştün lan? Golden. Bu nereden geldi ya?
Çok tuhaf şu an. Hayır, bir arkadaşı bunu ayılttı. Bu düşe düşe buraya mı düştü? Oğlum psikopat mısınız lan? Bir küçücük. Aha orada. Bir tane aslancık, evet. Bir tane aslancık var. Sen bir git. Aha siz de siz de bir gidin. Lan biri düşmedi. Biri düşme. Aha onun camdan da atlayan var. Lan ne oluyor lan? Nereye düştük? Lan canım da gitti. Lan var ya. İçeride, içeride. Gel bakayım buraya. İyi can bastırdı bana. İyi can bastırdı. Sağda, sağda var. Solda da var. Neredesin? Aha çıktın. Al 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 sen şunu. Yat yere. Yat yere. M F P'ymiş. M F isme bak. Geber. Lan lan bot. Aha bot. Lan botu. Oğlum botu atılır mı lan öyle? Botu öyle atma. Al lan bunu da. Al bunu. Arkadaş bu ne ya? Abi bu nasıl oluyor ya? Ya yaptığın için var ya.